Dokuz gün boyunca devam edecek olan Maltepe Kitap Günleri'nin açılışında sizlerle birlikte olmaktan büyük heyecan duyuyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İlkini düzenlediğimiz Maltepe Kitap Günleri'nin onur konuğu, Türkiye Felsefe Kurumu'nun Başkanı, Maltepe Üniversitesi İnsan Hakları Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü ve İnsan Hakları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İoanna Kuçuradi. Kendisine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Maltepe Kitap Günleri'nin ilk etkinliğinde yer alacak, uzun yıllar meslek odalarında yaşam alanlarımız ve kentlerimize karşı işlenen suçlara karşı birlikte mücadele ettiğim, etmekten de onur duyduğum sevgili arkadaşlarım Mücella Yapıcı, Profesör Doktor Pelin Pınar Giritlioğlu, sevgili Aysel Durgun, geç kaldı ama Cemalettin Küçük arkadaşlarıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Maltepe'de yerel yönetimlere de bir göreve talip olduğumuzda kent hakkı Maltepe halkı için diyerek yola çıkmıştık ve sonrasında Maltepe'de yaşam var diyerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu slogan Maltepe'nin zengin geçmişiyle dinamik geleceği arasında kurduğumuz ilişkinin sembolüdür. Kültür ve sanatın herkes için erişilebilir olduğu bir toplum çok daha güçlü, dayanışmacı ve üretkendir. Maltepe Kitap Günleri ile de halkın sanata ve kültüre olan erişimini artırmayı hedefliyoruz. Maltepe'nin kalbinde Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelerek kültürün, sanatın ve edebiyatın birleştirici gücünü hep birlikte deneyimleyeceğiz. Dokuz gün sürecek bu etkinlikler kültürel değerlerimizi, tarihi mirasımızı ve ortak geleceğimizi bir arada tutmak adına önemli bir olanak sunmaktadır. Ortak yaşam kültürümüzün güçlendiği, kentli hakları ve kentsel yaşam standartlarımızın yükseldiği bir Maltepe için hep birlikte çalışıyoruz. Maltepe Kitap Günleri, edebiyatın ve sanatın bu değerleri nasıl yaşattığını ve güçlendirdiğini, bizleri daha fazla birleştirdiğini ve en önemlisi de dayanışmayı göstermesi açısından çok önemli bir etkinlik olacak. Maltepe Belediyesi olarak Yayıncılar Kooperatifi ile işbirliği içinde Cumhuriyet'in yeni yüzyılında laiklik, özgürlük, adalet ve barış temasıyla kitap günlerimize başlıyoruz. Bu tema sadece ülkemizin değil, tüm dünyanın özlemini duyduğu değerleri temsil etmektedir. Sevgili Maltepe'li komşularım, Maltepe yüzyıllardır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, arkeolojik buluntuların şehir merkezinde bulunabildiği bir yer. Bu köklü mirası genç nesillere aktarmak, gençliğin dinamizmiyle tarihi kültürel değerlerimizi buluşturmak başlıca hedeflerimiz arasında yer alıyor. Bu kentli olmanın da bir parçasıdır.
Cumhuriyet'in yeni yüzyılında bu yılki tema olarak belirlediğimiz laiklik, özgürlük, adalet ve barış kavramları yalnızca ülkemizin değil, tüm dünyanın ihtiyaç duyduğu değerleri temsil ediyor. Maltepe Kitap Günleri, edebiyatın ve sanatın bu değerleri nasıl yaşattığını, nasıl güçlendirdiğini, nasıl birleştirdiğini bizlere göstermesi açısından da son derece önemli. Kitapların açtığı pencereden baktığımızda dünyayı daha geniş, daha derin ve daha anlamlı bir şekilde görme şansını elde edeceğiz. Maltepe Kitap Günleri boyunca yazarlar, edebiyatçılar, gazeteciler, akademisyenler ve deneyimli siyasetçilerle bir araya geleceğiz. Maltepe'yi sanatın ve kültürün başkenti yapma yolunda önemli bir adım atıyoruz. Kültürel ve sanatsal etkinlikler bireyleri bir araya gelerek toplumların dayanışma pratiklerini de geliştiriyor. Bizler Maltepe'de toplumsal dayanışmayı güçlendirmek için de çalışıyoruz. Sevgili komşularım, Maltepe'de yaşam var demek, Maltepe'de kültür, sanat ve dayanışma var demektir. Bu yolu birlikte yürüyecek, sizlerin desteğiyle Maltepe'yi kültür ve sanatın merkezi haline getireceğiz. Dokuz gün sürecek etkinlikler, konserler ve atölyelerle konuşup tartışacağımız, Profesör Doktor İoanna Kuçuradi'nin açılışını onurlandırdığı kitap günlerimize umarım tüm İstanbullular katılım sağlarlar. İşbirliği için Yayıncılar Kooperatifine, emek veren bütün belediye çalışma arkadaşlarımıza, başkan yardımcılarımıza huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.